Esselamu Aleyküm. Değerli kardeşlerimiz, e, Ribat İnsani Yardım olarak Ramazan Kayan hocamla birlikteyiz. Hocamızı, muhterem hocamızı ağırlıyoruz. Konuğumuz kendileri. E, Ramazan hocamla inşallah Gazze'yi konuşacağız. Hocam hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öncelikle. Ribat İnsani Yardım'a, Konya'mıza şeref verdiniz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Rabbim yardımcınız olsun. Çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Sizi takip ediyoruz, dua ediyoruz. İnşallah dalga dalga bu iyilik kervanı ya da iyilik erleri yollarını inşallah büyüyerek büyütecekler, geliştirecekler.
İnşallah hocam dualarınıza talibiz. Hocam e, malum e, kanayan yara Gazze ve öyle böyle kanayan değil, oluk oluk kanayan bir Gazze var. Katliam, vahşet, soykırım, açlık, yokluk, ne ararsanız zulmün çeşitli envai çeşidinin olduğu bir Gazze. yirmi birinci asırda modern dünyanın gözü önünde çocuklar katlediliyor, kadınlar, masum kadınlar katlediliyor. E, çeşitli envai çeşit bombalarla e, maalesef bu azgın Siyonistler kardeşlerimizi katletmeye devam ediyorlar. Bizler de Müslümanlar olarak maalesef bu durumda e, pek bir şey yapamamanın ızdırabını yaşıyoruz. Bu anlamda Gazze şu anda bizim için neyi ifade ediyor hocam? Öncelikle bunu size sormak istiyorum. Ümmet açısından Gazze nedir? Ne yapması lazım ümmet?
Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada izleyicilerimize de Allah'ın selamıyla selamlayalım. Esselamu Aleyküm. Şöyle ifade edeyim, Gazze sadece Gazze değildir. Gazze bir toprak parçası değildir. Coğrafyalardan bir coğrafya değildir. Gazze bir duruştur, bir varoluş biçimidir, bir onur adresidir, bir inanç kalesidir. İnsan kalmanın belki de en son noktalarından, adresinden biri diye tanımlayabiliriz. Gazze bir yaşam biçimidir, bir dünya görüşüdür, bir varoluş tarzıdır. İnsanlık bu anlamda meçhuliyetler içerisinde, karanlıklar içerisinde bocalarken nasıl insan olunur ve nasıl Müslüman kalınırın ispatı şaşmaz adresi Gazze olmuştur. Bu bakımdan Gazze herkesin bir şekilde inananını, insanlığını ve inancını test edeceği bir laboratuvar olarak önümüzde duruyor.
Allah.
Gazze aynasında kendimizle yüzleşeceğiz. Allah Azze ve Celle son yüz yılda özellikle ümmet için şu cümleyi kurayım. Asr-ı saadet modeli bir İslam'ın yaşanma noktasında umutların tükendiği bir anda Gazze bir umut olarak karşımıza çıktı.
Bu çağın sahabesi diyebileceğimiz tüm güzellikleri, tüm erdemleri, tüm faziletleri barındıran muhteşem bir Gazze okuluyla karşı karşıyayız. Bu bakımdan ben tüm insanlara şunu öneriyorum. Tüm sistemler çökerken, ideolojiler iflas ederken, beşeri sistemler miadını doldururken Gazze sistemi var. Gazze modeli var, Gazze mektebi var. Bu mektep neler içeriyor? Müfredatına baktığımız zaman İslam ve insanlık adına ne kadar güzellik, ne kadar insanlık adına erdem varsa hepsini Gazze müfredatına yüklendiğini görüyoruz. Aile krizleri, dünyada aile çökerken dünyanın en sağlam ailesi bugün Gazze'de. Boşanma oranı yüzde sıfır nokta yedi. Ne derse hiç yok. Eğitimde dünyada en güzel eğitim İsviçre'den sonra dünyada entelektüel ruhu ikinci sırada Filistin halkı var. Muhteşem bir eğitim sistemleri var. Dindarlık noktasında bakıyoruz ki dünyanın en dindar toplumunda bir toplum haline gelebilmiş. Diplomasi noktasında, direniş noktasında, davet noktasında o kadar muhteşem örneklikler sunuyor ki o esir takasında gördük ya, diplomasi ahlakı nedir? Merhamet merkezli bir diplomasi nedir? Rahmet merkezli bir direniş nedir? Gazze dünyaya öğretti yani. Savaş ahlakı nasılmış? Direniş ahlakı nasılmış? Siyaset ahlakı nasılmış? Bu bakımdan Gazze bir mekteptir tüm dünya için, tüm insanlık için. Bu yönüyle meseleyi önümüze koyacağız.
Eyvallah hocam. Hocam e, tabii ki bu ümmetin izzet ve şerefini yücelten bu kardeşlerimizi takdir ediyoruz. Tabii kardeşlerimizin de yardıma ihtiyacı var. Kardeşlerimiz gerçekten ölüyor, öldürülüyor, Gazze yok ediliyor. Gazze'nin yüzde seksen beşi yıkılmış durumda. Amansız bir ambargo var. Acımasız bir ambargo var. Belki tarihin görmüş olduğu en büyük ambargoyla karşı karşıya kardeşlerimiz. Açlık var, kıtlık var, bilerek kardeşlerimiz hem açlıkla terbiye edilmeye çalışılıyor hem bombalarla. Bu anlamda da tabii ki S T K'ların merhamet ve vicdanı olan duyarlı insanların girişimleri var. İşte bizler gibi Ribat İnsani Yardım gibi kuruluşlar oraya insani yardımları ulaştırmak için çabalıyor. İçeriye tır sokmak için çabalarımız var. Günlük içerme yaptığımız faaliyetlerimiz var ama bu bombaları durdurmaya ve bu ambargoyu kırmaya yetmiyor maalesef. İşte ve inşallah nasip olursa bu ay sonunda güzel bir oluşum, güzel bir e, operasyon var. Güzel bir birliktelik var.
kırk dört ülkeden aktivistlerin, merhamet ve vicdan sahibi kardeşlerimizin katılımıyla bir filo, Sumud Flotillası, inşallah kararlılık filosu yola çıkacak. Düzinelerce gemi ve binlerce aktivistten olan filomuz yola çıkacak.
İnşallah.
Sadece ve sadece niyetleri insani yardım ve ambargoyu kırmak, iyilik taşıyacaklar. O kardeşlerimizi gündem yapacaklar. Tüm dünyayı ayağa kaldırmak ve Gazze'deki açlığı, yokluğu, ambargoyu gündeme taşımak için. Siz de bu filoda yer alacaksınız inşallah.
İnşallah.
Bizler de Ribat İnsani Yardım olarak bir gemiyle bu filoda inşallah yer alacağız. Ben Deniz ve ekibimde inşallah Allah nasip ederse orada olacağız. Bununla ilgili bu filonun önemini, bu ambargoyu delmenin önemini sizden rica ediyoruz. Nasıl bir sizin için anlam taşıyor?
Daha önce Mavi Marmara gemisine katılmıştım. Mavi Marmara gemisinde on şehit, elli dört yaralımız ama Mavi Marmara'nın insanlık vicdanında ve hafızasında bıraktığı iz hala devam ediyor. Ve ben hayata bakışım, topluma, dünyaya, insana bakışım Mavi Marmara gemisinde netleşti, değişti. Farklı inançlardan, farklı kavmiyetlerden, ideolojilerden, mezheplerden, cemaatlerden insanların ortak vicdan paydasında buluşmalarını ne kadar anlam ifade ettiğini orada ben birebir yaşadım. Bu bakımdan sadece anlık görünür sonuçlara bakıp da olayı değerlendirmemek lazım. İnsanlık tarihine not düşüyorsun ya. Ve ayrıca bu gemi işine benim apayrı bir ilgim var. İnsanlık tarihinde gemilerin bıraktığı şeylere bakıyorum. Belki olay gemi gibi görünüyor ve bu defa gemicikler diyelim. Ama gemi sadece gemi değildir. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisine Allah onu ve içindekilerini alemlere ibret kıldık diyor. Ve ayetellil alemin. Hazreti Nuh'un gemisini kastediyor. Mesela yine insanlık tarihine bakıyoruz, İslam tarihine bakıyoruz. Cebeli Tarık'ta Tarık bin Ziyad geriye dönüş gemilerini yakıyor. Avrupa'da yepyeni bir ufuk, dünyada yepyeni bir ufuk açılıyor yani. Gemiler yakıldıktan sonra ne oluyor? İslam ta Paris'e yüz yirmi kilometre kalıncaya kadar İslam gidiyor. Toplam yedi bin kişi mi on kişiyle çıkılan bir yolculuk. Fatih Sultan Mehmet gemileri karadan yürütüyor. Bakıyorsunuz ki İslam'ın fethi beraberinden gelebiliyor. Yine mesela bakıyoruz Çanakkale Savaşı'nda Düşman güçlerinin gemisi batırılınca işin seyri değişebiliyor. Gemiler bitmedi ve bitmeyecek. Mavi Marmara bir misyondu. Ama bu defa yüzlerce gemi. Sadece biz anlık dediğim gibi sonuçlara takılı kalmayacağız. Gazze ilk defa dünyada kırk dört ülke değil, tüm dünya şu an Filistin bayrağının dünyada dalgalanmadığı hiçbir ülke kalmadı. Dünyada hangi bayrağa bu nasip oldu? Filistin, Gazze ile ilgili eylem yapılmadık sadece iki ülke kaldı. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri. on yıl önce Batı'nın başkentlerinde Charlie Hebdo olayını hatırlayınız. İslam'a küfretmek için yüz binler yürüdü. Şimdi Free Filistin diyerek, Filistin özgürlük diyerek yüz binler yürüyor. Nedir bu? Gazze'nin biz sadece gözyaşını, acısını, açlığını değil. O açlık üzerinde Allah'ın tüm sekiz milyar insanın fıtratın İslam'la buluşmasına, hakikatle yüzleşmesine ve insan yeni bir vicdan arayışına girdi, yeni bir anlam arayışına, yeni bir ahlak arayışına girdi. Ama tüm bu e, donelerin Gazze'ye yüklü olduğunu görüyoruz. Tüm bu e, güzelliğin menbaının, merkezinin Gazze'de tecelli ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu sıradan bir savaş değil. Yaşadığımız çağda hakla batılın tezahürü noktasında belki de hiçbir savaşta görmediğimiz farklı boyutlar, ilahi tecelliler ve insanlığın yeniden kendine dönmesi noktasında muhteşem e, yöntemlerle, muhteşem güzelliklerle karşı karşıya kalıyoruz.
İnşallah hocam.
Tüm gücümüzle maddi manevi, psikolojik, ekonomik, siyasal, diplomatik tüm alanlarda var olabilmenin ve bunu da safımızı, duruşumuzu netleştirebilmenin, kendimize gözden geçirip kendimize dönmenin bir fırsatı, bir mektep, bir öğretisiyle karşı karşıyayız.
Hocam bu filoda zaten bunun göstergesi. Malum haliniz bu filoya kırk dört ülkeden binlerce aktivist katılıyor ve bu aktivistlerin çoğu zaten Müslüman değil.
Müslüman diye gayrimüslim.
Gayrimüslim ama merhamet ve vicdan sahibi kardeşlerimiz.
Evet.
Yani bir dertleri var. Dertleri Gazze'nin kurtulması, e, oradaki ambargonun kalkması, çocukların, kadınların açlıktan ölmemesi. Yani bütün dünyayı bu Gazze bu vesileyle ayağa kaldırmış oluyor.
Bir bu, diğer boyutu İslamofobi çöktü. Bu çok önemli.
Dün İslam'ı terörize edenler kimin terörist olduğu ortaya çıktı.
Gerçek terörist.
Devlet terörünün ve tek başına dünyayla savaşan bir Gazze var. İsrail'in arkasında kim yok ki? Şöyle ifade edeyim. Üçüncü Dünya Savaşı belki başlamadı ama tek başına dünyayla savaşan bir Gazze. Henüz devlet değil, henüz ordusu bile yok. Şimdi insanlık anlamaya çalışıyor. Gazze'nin dinamikleri nelerdir, ilkeleri nelerdir? Bu maneviyatı, bu mukavemeti, bu direnci nereden alıyor? Ve bu onları İslam'la buluşturuyor. Şu Gazze sürecinde şehit olanların sayısı mı daha fazla, hidayet bulanların Batı dünyasında hidayet sayısı mı? Kat be kat hidayet bulan sayısı daha fazla yani. Bu bakımdan biz sadece askeri perspektif ya da siyasi, diplomatik perspektif olaya bakmayacağız.
Manevi tarafında.
Bunun diğer varyantları üzerinden, yansımaları üzerinden olaya baktığımız zaman Allah Azze ve Celle yani cihadın nasıl bir hayat teşkil ettiğini yeniden bizlere gösteriyor ya.
Bu filo da hocam bu yüzden çok önemli. Çünkü e, gerçekten bütün dünyayı birleştirerek tek amaç doğrultusunda, tek gaye doğrultusunda e, bir araya getirdi. İnşallah Rabbimizden duamız, dileğimiz şudur ki bu filomuz başarılı olsun. Gazze'deki ablukayı kırsın, kardeşlerimize insani yardım malzemesini ulaştırsın. İnşallah sizler de bizler vesilemizde olacağız.
İnşallah.
E, tüm kardeşlerimizin hem dualarını hem desteklerini bekliyoruz. Sizin tabii yanımızda olmanız da bize manevi bir destek olacak inşallah. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Rabbim e, hamd ediyorum böyle güzel yolculukta güzel dostlarla birlikte olma fırsatını bize sunduğu için. Şahsen e, Mavi Marmara benim anlam dünyama, benim deruni dünyama çok şeyler kattı. Hele hele o şehitlerle birlikte o atmosferi teneffüs etmek çok farklı bir şeydi. Ben burada da yeni tecellilerin, yeni mazhariyetlerin, yeni manevi ikramların olacağını düşünüyorum. Ama en önemlisi bizim inşallah Gazze'ye girebilmemiz, kuşatmayı delebilmemiz.
İnşallah hocam. Evet değerli kardeşlerimiz, muhterem Ramazan Kayan hocamla Gazze'yi konuştuk. Ee, Global Sumud Flotilya'yı konuştuk. Kararlı filosunu. İnşallah sağ salim e, kardeşlerimizle birlikte, hocamla birlikte ambargoyu delmeyi Rabbim nasip eyler bizlere. Sağ salim gideriz, sağ salim döneriz inşallah. Bizi izleyen tüm kardeşlerimize e, dualarına talibiz. Bizi sahada, sosyal medyada, tüm mecralarda inşallah desteklesinler, e, dua etsinler. E, teşekkür ediyoruz hocama. Allah razı olsun diyoruz. Allah'a emanet olunuz.